Hmm. Hmm. Aa, sesimi duyan yok mu? Bu ne ya? Allah! Neredeyim ben? Bana ne oldu?
Gerçek hayatta Granny iki saat önce.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Ay çok yoruldum çocuklar, gelin bakayım şöyle. Oturun. Ay Derin ya. Benim damlam sende mi? Benim gözüme damlatır mısın? Oh, alerjim fena azdı. Baksana kaşındı, göremiyorum. Damlat yavrum sen bana.
Buralarda bir yerde olmalı. Ha.
Tamam ya, hastanede hiç sıra beklemeyelim şimdi bunun için. Sen damlat birer damla. Of var ya, bununla da yarım saat göremeyeceğim. Ah. Ah. Oo, yarım saat boyunca göremeyeceğim şimdi. Nasıl yaktı gözümü var ya. Of, gözlerimi çok yaktı Derin bu. Bir süre göremeyeceğim çocuklar, sakın yanımdan ayrılmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam Derinci. Ya niye bağırıyorsunuz? Dursanıza. Hiçbir şey görmüyorum. Anneciğim neden bağırıyorsun? Sakin ol. Eymen, Derin, Derin neredesin? Derin. Anneciğim neden bağırıyorsun? Eymen. Eymen, Eymen. Bir sakin ol anneciğim beni. Eymenciğim beni duyuyor musun anneciğim?
Benim ablamı
Ne? Eymen. Eymen neredesin ya? Eymen. Allah'ım bu nasıl şaka? Ya Derin ablamı mı kaçırdı dedi? Hangi hastanedeyiz biz? Granny mi? <gasps> Yoksa biz Granny'nin hastanesinde. Aa! Hatırladım. Derin gözüme damla damlatmıştı. Sonra çığlık attılar. Granny dediler, Granny. Yoksa beni de mi Granny kaçırdı? Ama çocuklar nerede? Derin, Eymen, Eymen. Derin, beni duyuyor musunuz? Ah! Ah!
Hmm.
Bunlar da açılmıyor ki. Ya biz gele gele Granny'nin hastanesine mi geldik? Ah. Eymen, Derin, neredesiniz? Eymen, Derin, neredesiniz?
Anne! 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 Özlem teyze! Eymen! Eymen beni duyuyor musunuz? Özlem teyze! Granny beni duymasın diye sessiz konuşuyorum. İmdat! Bundan kurtulamayacağım.
Yoksa Granny buralarda yakınlarda mı? Allah'ım inşallah çocuklara bir şey yapmamıştır. Eymen, Derin beni duyuyor musunuz?
Anne buradayım, buradayım. Bana yardım et. Yardım edin. Kimse var mı? İmdat! Yardım edin. Kimse yok mu? Granny beni buraya bağladı. İmdat! İmdat! Kimse sesimi duymuyor mu?
Eymen, Derin neredesiniz? Neredesiniz Eymen?
Anne neredesin? Buradayım, buradayım. Yaklaştın bana, çok yaklaştın.
Eymen neredesin ya? Bulamıyorum ki. İçeride misin? Eymen ses ver bana.
Anne buradayım. Benim sevime gel, sesime.
Ah! Eymen ne işin var senin burada?
Güzeli yaptı hepsini.
Evet anneciğim biliyorum. Kalk ayağa. Aa bu ne? Seni nasıl soktu buraya? Aa Eymen bana yardımcı ol. Aa çık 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 çık. Ellerini çıkartalım. Eymen Derin ablanı gördün mü? Onu nereye koydu?
Anne onu benden önce kaçırdı şuraya.
Hemen buraya mı?
Şuraya gitti.
Hemen Derin ablanı bulalım anneciğim. Sakın yanımdan ayrılma. Derin, Derin neredesin Derin? Derin, Derin neredesin?
Kimse...
Beni duyabiliyor musun?
Özlem teyze. Yaşasın Özlem teyzenin sesi bu.
Derin.
Kurtuldum sanırım.
Derin burada mısın? Sesimizi duyabiliyor musun?
Buradayım Özlem teyze. Buradayım, buradayım. Sesime doğru gelin.
Derin, Derin. Ah! Derin burada Eymen gel anneciğim, gel gel gel. Gel anneciğim. Derin, seni buraya nasıl soktu o ya? Sana da mı granny yaptı bunu?
Bilmiyorum, duyum. Evet.
Ah yavrum benim. Ah, buradan hemen çıkmamız lazım.
Bileklerim çok acıyor.
Hemen gel bakayım yavrum. Eymen geç anneciğim, hemen hemen. Hemen sessiz olun, sessiz olun. Çocuklar gelin gelin, sessiz. Derincim. Gel teyze. Hop. Eymen'cim. Ah. Hop. Gelin arkama saklanın. Ya biz buradan nasıl çıkacağız şimdi ya? Çocuklar gelin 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 gelin. Buradan bir an önce çıkmamız lazım. Boş burası. Gelin kaçın çocuklar.